Kum fe'en.
Kum fenzir e, ve rabbeke fekebbir.
Bütün yüceltmeler Allah için olsun. Kendini hiçbir zaman odağa koyma.
Hı hı.
Ve rabbeke fekebbir. Bu, bu çok önemli. Ve rabbeke fekebbir.
Evet.
Bu hepimize emir. Buradaki emirleri Hazreti muhatap, muhatap okuyan.
Tabii muhatap okuyan. Okuyan, evet.
Ve rabbeke fekebbir. Mesajı yücelt, kendini değil. Mesajı yücelt. Hmm. Rabbini yücelt. Kendini asla odaya, odağa koyma. Hazreti Peygamber'in yaşamı tam da budur.
Hmm.
Ya bunu söylemek lazım.
Bu gerçekten çok önemli bir şey.
Kesinlikle. Bütün yüceltmeler, büyük büyüklenmeler, yani şöyle diyelim. Mesaj olmasa idi, Hazreti Peygamber yoktu. Dışarı çıktı, varsayalım dışarı çıktı Hazreti Peygamber, evinden kalk ve insanları uyar emrini aldı. O da tamam ya Rabbi dedi, dışarı çıktı. Evet, ne diyeceksiniz insanlara? Buyurun. Söyleyeceği mesajı, tutacağı pankartı, onun eline dövizi yazıp da Allah vermese, söyleyeceği o etkili sözü onun diline dökmese, buyurun, yok kalırsınız ki kaldı, fetret dönemi deniyor.
Bir şey yok. Ha, vahyin gelmediği.
Ve du, tabii ki ve duha ve leyli izâ seca hmm. ma veddeake rabbuke. Rabbinin kendisini terk ettiğini düşündüğü bir sürede Hazreti Peygamber büyük bir travma geçiriyor. Hiçbir şey yok. Söyleyecek laf yok. Mesaj yoksa peygamber yok. Bu kadar açık. Hmm.